YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel ile Kerem Bürsin ayrıldı mı arkadaşlar? Dizi aşkları gerçeğe dönüşen Hande Erçel, Kerem Bürsin çifti ilişkilerinin ilk başta saklasa da ilerleyen zamanlarda itiraf etmek zorunda kalmıştı. Tatil dönüşü havalanında el ele görüntülenen ikili sosyal medya hesaplarında romantik paylaşımlarla bulunarak aşklarını dost düşmana duyurmuşlardı arkadaşlar. Kameralara sık sık mutluluk pozları vermeye ihmal etmeyen çift hakkında ortaya atılan bir iddia ise hayranlarını hüsrana uğratmış. Bürsin ile Hande Erçel ayrılıkları öne sürülmüştü. Söz konusu iddiaları Hande Erçel cephesinden yanıt geldi arkadaşlar. Bu gibi videolarımın gelmesini istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.